Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün tanıtacağım ürün bu A yüz bir'den aldığımız Atlas marka elektrikli testere, orman motoru yazıyor üzerinde. iki bin iki yüz watt yazıyor. Yani teknik özelliklerini çok fazla bilmiyorum. Birkaç defa kullandım. Pala kısmında böyle gösterelim. Dişleri pek iyi değil. Dişlerini internetten daha sonradan aldım. Çünkü ilk gelen dişler, üzerinde gelen dişler iyi değildi. Daha sonra internetten yüz elli lira civarında bir güzel bir dişli aldım. Bu biraz daha iyi kesiyor. Daha kullanışlı. Burası yağ yeri. Yağ yerini de gösterelim. Yağını buradan koyuyorsunuz. Şimdi ilk önce bir ağacı keselim. Ondan sonra da şu mekanizma içini sökelim. Yağlama yerini gösterelim. Nasıl temizleniyor onu gösterelim. Ama ilk önce kullanalım tabii. Kablosu kısa. Ama bunun için şöyle güzel bir kablo yaptım ben. Mutlaka sizin de yapmanız lazım. Böyle tekli bir fiş. O zaman kullanımımıza engel olmuyor. Üçlüler biraz daha sıkıntı oluyor. Şimdi şuradaki gördüğünüz ağaca çıkacağım. Bir kesmeyi deneyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç tane de şu ağaçlardan göstereceğim size. Şu gördüğünüz ceviz ağacı. İlk önce cevizi deneyelim. Birkaç tane budayalım. Birlikte görelim.
Hep kendi ağırlığından kesiyor bak. Görüyor musun? Kendi ağırlığından. Hiç sökmeye gerek yok. Kendi ağırlığından. Sadece tut yeter. Yerini götürüyor.
Birincisi kalın budakları kesinlikle şu şekilde dibe gelecek şekilde kesiyorum. Çünkü hem daha çabuk kesiyor hem de makine zorlanmamış oluyor. Yani şu şekilde keserseniz makine sağa sola kayabiliyor. Ya da şu orta kesimde yaparsanız zaten makine kendisini şöyle atıyor otomatikman. Şuradaki dişliler de kendisini buraya kilitliyor ve makine bu şekilde kesiyor. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. O da şu. Şimdi ben mesela burayı keserken şu alttaki dala değebilir. Ve bu dal eğer ince ise suratıma gelebilir. Ya da ben böyle bu şekilde kesebilirim ama bir anda bu böyle gelip ayağıma gelebilir. O yüzden bu da sıkıntı. Ee, aynı zamanda keseceğimiz yerin altında boşluk olur. Mesela şurayı ben kesemem. Mesela burası toprakla dip dibe. Bu kesilmez. Ancak şunun gibi bir yükseklik olacak. Ya da şöyle. Bunun üzerine şu şekilde getirip koyacaksın. Ve tabii bir destek de vereceksin bu keserken kaymasın diye. Mesela bu dal ince olduğu için ben şu uzunlukta kesebilirim. Daha sonra biraz getirip yine basıp bu sefer de şöyle keseyim. Eğer aşağıda bir şey olsaydı şimdi bu gelip bana bu şekilde vuracaktı. Yani ben birkaç tane teknik öğrendim bu şekilde. Bir de arkadaşlar şu, e, mesela ben bunu buraya getirmeden önce ilk başta şu budaklarını tahrayla, şu gördüğünüz tahrayla budaklarını aldım şu şekilde. Bu şekilde budaklarını aldım ki bana sıkıntı çıkarmasın diye. Aynı şekilde bu büyükler gene bununla da alabilirsiniz ama mesela şunu makineyle alsanız daha iyi olur. Yani bu tarafa kesilirken budaklar size batabilir ya da makineye gelirse hem makineye zarar verebilir hem de budak yüzünüze gelebilir. O yüzden şunu dümdüz yapın, öyle bu tarafa getirirseniz daha iyi olur. Yani arkadaşlar şimdi mesela biz bunu makinede geçireceğiz. Tabii bu normalde çok fazla kalın değil. Hani tarayla da olur ama elimizde makine var. Tabii makineyle içerelim diye. Burada şeyi göstereceğim. Nasıl budama yapılır onu göstereceğim tarayla. Ee, bu da tabii bizim anamızdan babamızdan öğrendiğimiz. Ağacı şöyle ters koyuyoruz. Budaklar yere bakacak şekilde kardeşim şunların uçları. Eğer şu şekilde yapacak olursan, yani bu şekilde yapacak olursan eğer tersine geliyor ve aynı zamanda elin de üst tarafta olduğu için vururken eline her türlü gelebilir. Anladın mı? Yani bir sıkıntı olabilir ama şu şekilde yapacak olursan elin bu tarafta kalıyor, sen bu taraftan vuruyorsun. Ve aynı zamanda bunu da tersine vurduğun için birazcık daha çabuk gidiyor. Mesela şu şekilde. Şöyle. Ve böyle. Arkadaşlar şimdi bunun gibi küçük dalları da artık makineyle boş yere kesmeyin. Yani hem kendiniz yorulursunuz hem de gerek yok. Bunun gibi bir tarayla şu şekilde bir ağacın üzerine koyarak, çapraz vurarak ve şu budaklara gelmesin. Çünkü buralar daha sert olduğu için kesmesi zor olur. Şu şekilde Şu şekilde doğrayabilirsiniz. Tabii çok bazı yerler ya da ne bileyim bazı yerleri bunun gibi büyük olabilir. O zaman da aynı şunun gibi çevirerek bir önden bir arkadan vurduğunuzda otomatik ayrılır zaten.